Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ucuza nasıl Royal Pass açılır bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle aboneliklerden başlayalım. Prime ve Prime Plus abonelikleri. Bu gördüğünüz abonelikler iOS'a daha uygun. Her iki abonelik 67 liraya denk geliyor. İki abonelik 67 liraya denk gelirken Android'de fiyatları görüyorsunuz. 1050 UC'yi 67 liraya alarak ucuza PES açabilirsiniz. Zaten 3 farklı PES paketi bulunuyor. 360, 720, 1920. Abonelik heyecanı etkinliği A3 Royal Pass'inde gelecek. Yani eskiden 2 sezonda bir geliyordu. Şimdi bildiğiniz üzere PES'in süresi uzadığı için her sezon başı geliyor. O etkinlikten paket alırsanız iptal etmenize gerek yok. Anlaştığınız ay kadar ilerliyor. Ancak bu kısımdan paket alırsanız iptal etmeniz gerekiyor. İptal etmediğiniz sürece otomatik olarak her ay yenilenir. Abonelik iptali nedir ve nasıl yapılır bu konu hakkında video paylaştım, kanala göz atabilirsiniz. Bu arada Midas by UC Station'da %200 bonus getirme taktiğini de paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Yani buradan ucuza UC çekerek Royal Pass açabilirsiniz. Şimdi Royal Pass kısmına bir geçiş yapalım. Bir de RP Prime ve RP Prime Plus abonelikleri bulunuyor. Bu Royal Pass abonelikleri maalesef iOS'ta gözükmüyor. 43 TL'ye 300 UC değerinde kupon alabilirsiniz. 110 TL'ye ise 900 UC değerinde kupon alabilirsiniz. Ben de her ikisi de aktif, 1200 UC'lik indirim kuponu alıyorum. Genelde şey etkinliği var, işte abonelik heyecanı etkinliği. Ben o abonelik heyecanı etkinliğinden uyguna geldiği için hep süresini uzatıyorum. Hemen hemen üyeliklerimi bir yıllık uzattım. Bildiğiniz üzere maalesef bir yüz ödüllerinde 60 UC'lik indirim kuponu bulunmuyor artık. Bu PES sezonu geldikten birkaç gün sonra bazı oyuncuların posta kutularına 60 UC'lik süreli indirim kuponu geldi. Ama neye göre geldi, niye geldi kimse bilmiyor. Çoğu oyuncuya da gelmemiş. Şimdi PES'i bir inceleyelim. 1.50 360, 1.100, 720, 1920 olmak üzere değişiyor ve indirim kuponlarıyla da açmak mümkün. Az önce gösterdiğim Royal Pass kuponlarıyla da PES'i açabiliyorsun. Şu gördüğünüz kuponların süresi yok. Ve Royal Pass açarken, rütbe atlarken ve puan satın alırken, takas öğeleri alırken bunları kullanabiliyorsunuz. İşte örneğin Royal Pass seçim sandığı açacaksınız ve puanınız yok. Bu kartı sokarak devreye indirimli bir şekilde sandık açabiliyorsunuz. Ya da buradan indirimli bir şekilde saç, yüz, emoji, işte planör kaplaması, el bombası, sis, molotof her neyse buradaki her şeyi alabiliyorsunuz. Yani ucuza UC alabileceğimiz etkinlikleri zaten paylaşıyorum. Şimdi ucuza PES açabileceğimiz taktikleri gösteriyorum. Birincisi Prime ve Prime Plus aboneliklerinden UC toplayarak açabilirsiniz. Bir diğeri ise RP Prime ya da RP Prime Plus aboneliklerinden aldığınız o indirim kuponlarıyla da PES açabilirsiniz. Bu gördüğünüz fiyatlar Android fiyatı. Elite RP yükseltme kartı A2 Royal Pass için günlük sınır 5 defa yollama hakkımız var. 570 TL.
Bir de Elit Pass'ı yükseltmek için ise günde gün 5'lik sınır var. Yani 5'lik derken 5 defa alım sınırı var. Bu da 228 lira. Tabii ki hediye gönderimi olduğu için bir tık daha pahalı. Ancak artık ucuza PES açabileceğimiz çok nadir olaylar var. Örneğin 60 UC'lik indirim kuponu kalktığı için çoğu oyuncu PES açamadı. Dediğim gibi bu sezonu açtıktan birkaç gün sonra indirim kuponu geldi ama kime neye göre geldi belli değil. 3 farklı açılış şekli var. 360, 720, 1920 olmak üzere. 360'lıktan ucuza açabilirsiniz. RP Prime ve RP Prime Plus aboneliklerindeki kartları biriktirerek de işte 720'lik ile 1920'lik açabilirsiniz. Ve atıyorum işte 3 tane 300 UC'lik indirim kuponunuz var. Totalde 900 UC ediyor. Ve 720 UC'lik PES'i 0 UC'ye açabiliyorsunuz. İndirim kuponlarının hepsini oyun size kullandırabiliyor. Ben eskiden ön sipariş etkinliklerinde indirim kuponlarımı kullanarak 0 UC PES açmışlığım var. Hatta bu konu hakkında videolarım da var. Kanala göz atabilirsiniz. İsterseniz bu aboneliklerden bu kuponları biriktirip toplu bir şekilde kullanıp 0 UC PES açabilirsiniz. İsterseniz de Prime ve Prime Plus'tan yani günlük UC toplayarak da UC'nizi biriktirip PES açabilirsiniz. Bu etkinliği aldığınızda günde size 3 UC veriyor. Ancak bu paketi alır almaz size önden 60 UC'yi veriyor. 150 UC değerinde indirim kuponu da veriyor. Sonrasında günlük buradan 3 UC topluyorsunuz. Şu etkinlik de aynı. 89 liraya paket alıyorsunuz. 660 UC'yi önden veriyor. Sonra günde 8 UC topluyorsunuz. Her iki aboneliği aktifleştirirseniz de günde 11 UC topluyorsunuz. Ama dediğim gibi bu iki abonelik iOS'ta daha uyguna geliyor. 67 TL'ye her iki aboneliği alabiliyorsunuz. Ve RP Prime ve RP Prime Plus abonelikleri maalesef iOS'ta gözükmüyor. İnşallah en kısa zamanda o RP abonelikleri de iOS'a eklenir. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Bu arada Undown içerikleri de paylaşmaya başladım. Video ve shorts olmak üzere. O videoda desteklerinizi bekliyorum. Seviliyorsunuz.